Şeboistlerim, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle günaydın diyorum ve güzel bir gün olmasını diliyorum sizin için. Gördüğünüz gibi Şebnem Ferah'ın Od albümünden olan, yani Türkçe'de ateş anlamına gelen 7. albümündeki şarkılarından biridir Birileri Var. Hatta ilk çıkış yaptığı şarkılarından biri. Yine bir çocuk figürü görüyoruz. Biliyorsunuz ben söylemiştim, birçok klibinde Şebnem Ferah'ın çocuk var. Yine bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yine bir çığlık albümü diye adlandırıyorum ben Birileri Var'ı. Ve Şebnem Ferah burada o kadar güzel ki. Ben normalde Şebo'ya gerçekten kısa saçı çok yakıştırmam. Ama Od albümündeki o kapaktaki, yani şu inanılmaz yakışmış. Takılarıyla, her şeyle burada da inanılmaz genç dediğim gibi. Ama yine bir mesaj var. Yine böyle bizi eski zamana götürüyor. Yine bir vintage'lık ve gotikliği birleştirmiş. Biliyorsunuz ki Şebnem Ferah kadınlara ve çocuklara çok çok ayrı değer veriyor. Kliplerinde de zaten bu çok fazla mümkün görüyoruz. Yine sıradan görünen ama asla sıradan olmayan bir klip. Yine bize mesajlarla dolu bir klip. Buradaki yüzüğüne bayıldım bu arada. O tarz bir yüzük bende de var. Styling olarak 10-10. Dediğim gibi saçı, tarzı, yani şarkıya o kadar uymuş ki sanki Şebnem Ferah burada uzun saçlı olsa olmazmış gibi. Yani bilmiyorum, saçıyla bile o yarattığı vibe o kadar harika ki bu Birileri Var'da. Zaten dediğim gibi o başlı başına Od albümü, yani Ateş albümü o kadar iyi ki. Yani benim kadın albümlerinden sonra, kadın albümünden sonra en sevdiğim Od'dur zaten. Klip olarak da benim favorim Can Kırıkları'dır. Beni takip eden takipçilerim zaten en sevdiğim şarkı olarak da bilirler klip olarak da. Ama Can Kırıkları'ndan sonra gerçekten vibe olarak kendime en yakın gördüğüm Birileri Vardır. Çünkü burada o kadar dark, o kadar bir de nasıl desem feminen duruyor ki yani bayılıyorum Şebo'ya. Bu saç normalde dediğim gibi herkese yakışmaz. Yani ben yapsam, gerçi ben kazıtmıştım, o kadar kısaltmadım ama ben yapsam muhtemelen neye benzerim bilmiyorum. Ama bu klipte uzun saçlı olsaymış, bir daha söylüyorum üstüne basa basa, bence olmazmış. Yarattığı stiliyle bu klip o kadar güzel ki yorumlayacak daha fazla bir şey bulamıyorum. Yine harika bir klip, yine Şebo'muz. Sizin fikirleriniz ne? Yorumlarda buluşalım. Ha bu arada ben de saçımı sonunda boyayabildim gördüğünüz gibi. Mavi siyah tekrardan. Ay neydi o halim burada, kumrallar falan. Ay. Beni TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.